Yeah.
Telefon kapı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ser, bugün sizlerle birlikte. Evet, gördüğünüz gibi bebek oldum arkadaşlar. Evet, yeni bir seriye başlıyoruz çünkü yeni serimiz Baby Craft ve burada bir yapı oluşturmuş ve burada bir sandık gördüm. Bu yapıda şimdi ona bakacağız ama birinci şahısımıza geçelim ilk önce. Evet, yeni serimizde şu sandığı açalım. Evet, topladık. Kürek et, buğday tam 8 tane ve bir tane de kömür. İyi, en azından meşale yapabiliriz. Merhaba domuzcuk, senden bile küçüğüm. Bakın şimdi ne yapıyorum. Evet, bir blokluk alandan geçebiliyoruz. Neyse. Videomuza başlayalım bakalım. Baby Craft'ın amacını yavaş yavaş anlayacaksınız arkadaşlar. İlk önce odunların hepsini kırmalıyım. Evet, kırdım. Pekala şimdi. Evet, gördüğünüz gibi küçük görünüyorum. Crafting table yapmamız gerekiyor ilk önce. Yaptık. Şuraya koyalım. Kazma. İlk önce kazma yok. İlk önce çubuk yapmamız lazımdı. Çubuk. Tamam. Şimdi kazma yapacağım. Yaptım. Evet. Gerçi Baby Craft'ta baby modu olmalıydı. Evet, canım gitti. Bebek modu olmalıydı ama anlaşılan ikisi de bebek olduğu için aktif olmamış. Neyse. Olsun. Gene de iyi şu anda. Ben şu anda bambaşka şeyler kuruyorum. Bu arada bu seriyi sevdiyseniz devam edebilir bu seri. Sevdiyseniz. Balık halinde bile yüzebiliyorum. Evet, şimdi şu toprakları kıralım. Evet, taşa geldik. Aslında şimdi şuraları kıralım. Evet, tamam, kırdık. Crafting table'ımızı yapalım. Evet, crafting table'ımızı koyalım. Ben kömür yapacağım. Çünkü aşağılara kadar ineceğiz. 4 kömür, yani 4 meşale yeter mi bilmiyorum yani. Umarım madene inerim. Ben meşaleyi şu tarafıma alamıyorum yani. Sol elime. Bu seri geliyor. Ve kömür var.
Evet, su sesi geldiğini hissetmiştim ama yakında. Evet, biraz zormuş bebek modunda aslında. Ve şu anda boğulacağım. Evet, tamam. Yüzerek gideceğim. Hadi. Tamam. Evet. Neyse. Bebek modunu göstereceğim şimdi size.
Evet arkadaşlar, şimdi geri geldim ama bu sefer baby modunda. Baby modun amacı da gördüğünüz gibi kazmamız ve baltamız büyülü arkadaşlar. Her şeyimiz büyülü ve creeper kılıcımız oldu arkadaşlar. Creeper kafası bulduğumda creeper kılıcı yaptım. Böyle kılıç modları da yükledim arkadaşlar. Çok değişik kılıç modları. Eski halimize döndük ve Baby modun amacını da anlatıyorum yani. Baby modunda çok kolay bir mod arkadaşlar. En kolay modlardan bir tanesi. Evet. Evet, domuz gitti. Evet. Bu seriyi sevdiyseniz beğenirsiniz arkadaşlar. Bence güzel bir seri. Ve bu arada bu kılıcın özelliği mi bilmiyorum ama bana dayanıklılık verdi. Eğer bu kılıcın özelliği buysa güzel. Çünkü dayanıklılık verdi bana. Bu arada bir time set night yapacağım. Yani gece yapacağım. Gece. Gece yarısı. Evet. Gördüğünüz gibi ay, yarım ay, bulutlar ve yıldızlar. Her şey çok gerçekçi. Evet, acaba şu anda yüzüyor. Gece yapmamın sebebi şimdi göstereceğim arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, ben size göstereyim. Arkadaşlar zombi yumurtası aldım elime. Zombi çağrılmıyor. Belki o kurduğum zombi modu yüzünden çağrılmıyor olabilir. Peki diğer moblar çağrılıyor mu? Mesela bu ya da bu ya da örümcek. Evet, bunları test edelim. Bunlar da çağırmıyor. Evet. Belki de baby modu yüzünden olabilir belki de. Dur bir dakika, test edeceğim. Biraz uzak oldu. Baby modu yani direkt bütün her şeyi yok ediyor. Yani bize kolaylık sağlamak için yok oluyor bütün moblar. Peaceful'dayız değil mi? Ondandır ya. Evet. Peaceful'dayız. Kolay olsun. Evet. Evet. Evet, bak gördünüz mü? İşte zombi mob, zombiler artık böyle. Zor. Evet. Gördüğünüz gibi parçaları ayrıldı. Neyse. Peaceful'da olduğumuz için hiçbir mob olmuyormuş. Neyse. O zaman yavaştan da videonun sonuna gelelim. Diğer serimizde bir sonraki videomuzda çekerim arkadaşlar. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmazsınız söylüyorum arkadaşlar. Bildirim açan kişiler videomdan daha az haberdar olabiliyor. Neyse, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Bay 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 bay. Haha.